Yani eskiden şöyle bir tabir var. Ben buna çok zaman zaman gülüyorum. Yani işte eskiden Pentagon bizi çok desteklerdi. Arkadaşlar tabii ki dünyanın en fazla silah ithal eden üçüncü ülkeyken tabii ki Pentagon sizi destekler. Çünkü Pentagon destekleyen de silah üreticileri. Babanızın hayrına sizi desteklemiyorlardı.
Doğru.
Rahat rahat bu kadar malzeme sattıkları bir ülke varken tabii ki iki, bir de rakip oluyorsunuz.
Evet.
Yani hem almıyorsunuz, bir de başka ülkelere satılanlara da mani oluyorsunuz. Siz düşünsenize böyle bir şey. Bundan daha güzel düşman edinebilir misiniz?
<laughs>
Ama işe geliyor şöyle konuşuyorlar. Ya askerlerle de aramız çok iyiydi. Aramız şu anda askerlerle çok bozuldu. Ha, yani bozulmasının sebebi şey mi? Yani Türkiye'nin dış politikası mı? Yoksa Türkiye'ye sattıkları malzeme ve oradaki silah lobisinin gücü mü?
Kesinlikle haklısınız. Aslında herkes farkında olayın.
Ya çok farkında olduğumuzu düşünmüyorum ben.
Sizin sizi kızdırdıkları noktada
Ben çok farkında olduğunu düşünmüyorum.
yok. Bir şeyimiz bizim bütün Mete Bey biliyorsunuz genç nesil.
Yok yok genç nesil bence farkında. Benim sorunum genç nesille değil.
Evet.
Benim sorunum daha ileriki nesille. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
O yüzden orası çok zaman kaybedecek bir alan değil.
Yok, ben genç neslin çok pragmatik olduğunu düşünüyorum.
Gençler sağlam.
Çok pragmatikler. Ve bugün üretilen silahların altında neredeyse %80'i bu Z kuşağı denen kuşağın projeleri. Hiç kimse onlarla dalga geçmesin.
Evet, evet, evet.
Asıl sorun biraz daha yukarıdakilerde. Belki bizim nesilde, ben sana söyleyeyim yani.
Biz şeyleri gördük o zaman. Haluk Bey anlattığı zaman Haluk Bayraktar uçan bilgisayar diye anlatılıyordu o SİHA gruplarını. Yapay zeka ile çalıştırıldığını, sürü sürü olarak kontrol edilebildiğini. Siz o zaman başka sorularla muhatap oluyordunuz. Çok net hatırlıyoruz. Saman gibi konular sizin karşınıza çıkan konulardı.
Neyse, samanı geçtik artık.
O yüzden
Motoru da geçtik. Artık başka kafa yapılarıyla uğraşıyoruz. Yani düşmanlık edeceklerin kafası buna yorulduğu için, şeytani oldukları için ben öyle diyorum. Şeytan gibiler.
evet.
Buluyorlar yani, bir şey daha buluyorlar yani. Saman bulmazsa motor bulur, motor bulmazsa. İşte geçen gün adam bir tanesi yazmış. Yani bu adam bir tane köşe yazarıydı Türkiye'de. Televizyona çıkıp konuşma yapıyordu. Aynen yazdığı şey şu, tweet şu yani. Diyor ki biz SİHA'ları aslında yapmıyormuşuz. Hepsini yurt dışından getirip Türkiye'de montaj yapıyormuşuz.
Hmm.
Lan biz nasıl farkına varamadık bunun? Nasıl yani? Nasıl göremedik?
Siz hangi fabrikaları gezdiniz o zaman Mete Bey acaba?
Efendim?
Siz hangi fabrikaları geziyordunuz acaba o zaman? O üretim yerlerini hiç
Yani neyse yani işte bu adamlar diyorum ya, bu adamlar böyleydi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Beni misafir ettiniz bir cuma günü.
görmedim.
Biz sizden o zaman bir şey, katılımcı arkadaşlara sizlerin kitaplarını, Ceyhun Bey'le olan kitaplarınızı sizin kitaplarınızdan hediye etmek istiyoruz.
Söyle. Eyvallah.
Onunla
Ben Mesih'i size son dönemin kitabı olarak Mesih'i tavsiye ederim.
aslında ona girelim mi çok kısa?
Çünkü yani şöyle söyleyeyim, biz Ceyhun'la 3 tane araştırma kitabı yazdık. Benim yani bir kurgusal roman kitabım var, üçleme. Aslında o da çok tavsiye ederim. Aslında bu coğrafyayı biraz kurgusal olarak anlattım. Mesela son yazdığım kitaptakilerin gerçekleşme oranı %80 falandır size söyleyeyim yani.
Ben bu arada çok kısa araya gireyim dinleyicilere.
Şöyle.
Arkadaşlar şu an en önemli konu aslında bakarsanız yakın dönemde daha 2 gün önce yaşadığımız biliyorsunuz Kudüs meselemiz.
Kudüs.
Kudüs meselesini anlayabilmenizin en kolay ve en derin noktası aslında Mete Bey'in en son dönemde çıkartmış olduğu ve ciddi bir araştırma çıkartmış olduğu Mese kitabı. Mese kitabı bugünkü politikaların nereden ne şekilde devam edip nereye doğru gitmek istediğini anlatıyor. Çok özür dilerim, kısaca şey yapmış oldum.
Estağfurullah.
Böyle ama
Yok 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 yani ya arkadaşlar şeyden bulabilirler.
gerek.
Bugünlerde tabii küçük şeyler kapalı, bütün yayın yani şeyler kapalı, sistemler kapalı ama normal sipariş verebilirsiniz. Bizim destek dükkandan da sipariş verebilirsiniz. Ben destek yazarıyım.
Evet.
Destekten de sipariş verebilirsiniz ki şu anda bütün her şey indirimde. Yani açıldığı andan itibaren yine fiyatlar yükselecek. <laughs> Ben size söyleyeyim, kitap almak için en güzel zaman. %50 fiyatlarla kitaplara kavuşabilirler arkadaşlar. Yani ben yazdığım arkadaşla beraber, Ceyhun Bozkurt'la beraber yazdığım kitabın arkasındayım. Öyle söyleyeyim. Ve ben teolojinin ne kadar önemli olduğunu aslında bu Cuma akşamından sonra yaşanan olaylar sırasındaki bir görüntüyle bir kez daha anladım.
Evet.
Düşün, Kudüs bütün dinler için aslında kutsal bir yer. Yani üç din içinde kutsal bir yer.
Evet.
Ve üçünün de önemli ibadet yerleri burada. Bir ibadet yerinin, işte o arada biliyorsun Mescid-i Aksa'daki atılan gaz bombalarından oradaki çok köklü ağaçlar yanmaya başladı. Ve Mescid-i Aksa'nın yukarısına doğru böyle büyük bir alev yukarı doğru çıktığında bir grup, radikal bir grubun dans ederek seyredişini gördüğünüzde bu kitabı iyi ki yazmışım dedim.
Evet.
Çünkü teoloji böyle bir şey. Yani Allah'a inanıp başka bir inanç grubunun ibadethanesinin yanışını seyretmek ve bundan haz almak ancak bu kadar radikalizmle olabilir. Ve o radikalizm Tanrı'yı kıyamete zorlamak için neler yapabileceğini çok net ve açık bir şekilde söylüyor. Gizleme gereğini bile hissetmiyor. Ben şu deyimlerden hep uzak durmuşumdur. Onu da özellikle söyleyeyim. Mesela bir yerde DAEŞ gibi bir örgüt kurulur. Bunu İslam'la özdeştirmeye çalışan insanlar İslam'a yani hakaret etmeye başlar veya İslam'ın adını anır. Radikal İslam diye. Ben de her zaman söylüyorum. Bu işi yapanlar gerçek inananlar olamazlar. O yüzden de inanan insanların isimlerinin zikredilmesinden çok hoşlanmıyorum. Yani yaparken bu bir Hristiyandır, bu bir Yahudidir diye değil, yapan grubun isminin söylenmesinin çok doğru olduğunu düşünüyorum. Ben kendimin İslam coğrafyasında kendi dinimi savunurken aynı şeyi yapıyorsam, aynı şey başka dinler içinde göstermek zorundayız. Çünkü Yahudi olup Siyonist olmayan milyonlarca insan var. Ve Siyonizmi kabul etmeyen milyonlarca insan var.
Doğru.
Buna dikkat ederek bence inşallah doğru yolu, aklın yolunu hep beraber bulacağız. Bir Ramazan bayramında maalesef bunları konuşuyoruz ama böyle bir coğrafyada ve böyle bir dünyada yaşıyoruz.
Peki sizin perspektifinizde bu olayın tam geçmişini çok net bildiğiniz için söylüyorum. Türkiye ne zaman, ne şekilde rol alabileceğini düşünüyorsunuz? Çünkü diğer ülkelerin herhangi bir güce sahip olması.
Alamazsınız. Alamazsınız arkadaşlar. Yani oraya asker göndermenizin bir tek yöntemi var. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler bir yere asker gönderecekse bunu ancak üye ülkelerin teklifiyle yapabilir. Yani zorla bir yere asker gönderemezsiniz. Oradan talep olması gerekiyor. Onun dışında bir yere asker göndermeniz için güç kullanmanız lazım. Bu da savaş demek. Bu nedenle bu dönemde yapılacak tek şey diplomasi. İkinci yapılacak belki en önemli şeylerden bir tanesi çok çalışmak.
Evet.
Yani 1,5 milyarlık İslam coğrafyası eğer güç üretememişse, bir ekonomi oluşturamamışsa, kendi içinde hala savaşmaya devam ediyorsa, dönüp başka bir dine veya başka bir topluluğa kızmak gerekmiyor. Önce kendimize kızmamız gerekiyor. Neden 1,5 milyarlık İslam coğrafyası bir güç oluşturamadığını hep beraber konuşmak zorundayız.
Evet. Peki Mete abi, senin de çok zamanını almadan son başka bir şey soracağım.
Peki.
Gene gençler için sormak istiyorum.
Sen de zamanım almadan diye diye 10 dakika daha yaptın, ekledin üstüne bak ben sana.
Evet, neyse çaktım. Arada kaybettik o dakikaları ya.
Ya ben hiç kaybetmedim. Ben konuştum. Ben konuştum.
Ben duymadım.
Sen duymadın ama herkes duydu, ben sana söyleyeyim ya.
Abi şimdi gençler için soracağım.
Peki.
Şimdi hani geçen gün koyduğum bir tane fotoğrafım vardı. Şeyde en son koyduğum gençlik fotoğrafı.
Hmm.
Şimdi ben onun üzerine sorayım sana.
Evet.
Şimdi bugünün vizyonuyla, birikimiyle o yaşa gelsen, 18 yaşında olduğunu düşünürsen, hayatını, kariyerini nasıl planlarsın? Bundan sonra neler yaparsın? Biraz ama genç vizyonun açıcı bir soru sormak istedim aslında.
Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok dalga geçmişler. Abi artist gibi adamsın, Tom Cruise gibi adam mısın? Niye sinema dünyasına gitmedin falan diye <laughs> soruya çok kişi oldu. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Herhalde bir daha hayata gelsem yine bu coğrafyanın çocuğu olmak isterdim. Çünkü çok gezdim. Yani bizim topluluğun bir sürü kendisine göre hataları vardır ama bizim toplumun. Ama hiç kimsede olmayan da inanılmaz özellikleri vardır. Yine bu coğrafyanın çocuğu olmak isterdim. Yine bu inanç dünyasında ve yine Müslüman olarak da olmak isterdim. Ve belki tercihlerimden meslek olarak da özüne inerek yapmak isterdim. O yüzden değiştireceğim hiçbir şey yok, onu söyleyeyim. Yaptıklarımdan hiçbir şey pişman değilim. Çünkü yaptığım şeylerden haz aldım ve yaptığım işlerde hep bir üst noktaya gelerek bıraktım. Yani yaptığım şeyi doğru yaparak ayrıldım.